Urve'nin Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet ettiğine göre Urve bin Zübeyir teyzesi Hazreti Ayşe validemizden naklediyor. O ey kız kardeşimin oğlu, Hazreti Ayşe validemiz Urve'ye diyor. Ey kız kardeşim Esma'nın oğlu Urve. Allah'a yemin ederim ki biz bir hilali, sonra diğerini, sonra bir başkasını, yani 2 ayda 3 hilali görürdük de, belki de 3 hilal deyince 3 ayı da kastetmiş olabilir Hazreti Ayşe validemiz. Bir hilal demek ayda bir doğuyor hilal zaten. Bir hilali görürdük. Sonra bir hilalde batarken, o ay biterken, sonra bir hilalde diğer ay başlarken 2 ay geçerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evlerinde hiç ateş yakılmazdı demişti. Ateş yakılmıyor. Ateş yakılmıyorsa ateşe ihtiyaç yok demek. Ateş niçin yakılıyor? Yemek pişirmek. Demek ki pişecek bir yemek yok. Ben teyzeciğim o halde geçiminiz neydi dedim. Teyzem iki siyah, esvedeyn, yani hurma ve su. Hurma buluyorduk, üzerine su içiyorduk. Böylece 2 ay idare ediyorduk da böyle sıcak bir çorba, şöyle bir yemek, sulu yemek, ev yemeği falan. Bu tür bir yemek yemeden geçirdiğimiz günler oluyordu. Hakikaten buna bugün herhalde dayanacak bir insan yok. Çok nadirdir belki böyle durum olanlar. Fakir olanlarda bile bu kadar uzun sürmez herhalde ateşin yanmadığı. Ama Peygamberimiz buna sabrediyor ve hiç şikayetçi de olmuyor. Ancak şu var ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ensardan sağmal hayvanları bulunan komşuları vardı. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hayvanların sütlerinden gönderirlerdi. O da bize içirirdi dedi. Demek ki hurma, su zaman zaman da süt içerek böyle 2 ayı geçirdikleri olmuş. Hadisle ilgili açıklamalar. Urve'nin babası sahabe-i kiramdan Zübeyir bin Avvam, annesi Hazreti Ayşe'nin ablası Esma'dır. Teyzesi Hazreti Ayşe'nin birçok rivayeti bize Urve vasıtasıyla ulaşmıştır. Çünkü Urve devamlı teyzesinin yanında bulunmuş. Ona hizmet etmiş, ihtiyaçlarını karşılamış, alışverişini yapmış, yardımcı olmuş, aklına gelenleri sormuş, ondan ilim almış bir insan Urve bin Zübeyir. Onun için ondan çok bize rivayet nakletmiş. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a peygamber hanımların hayatlarını hangi şartlarda sürdürdüklerini pek çok açıklamaları ortaya koyar. Bu rivayet onların ne kadar zor şartlar altında ve ne büyük bir geçim sıkıntısı içinde yaşadıklarını bize göstermektedir. Cenab-ı Hak tercih edin demişti, buyurmuştu. Allah'ı, Resulünü ve ahireti mi tercih ediyorsunuz yoksa dünyayı mı? Dünyayı tercih ediyorsanız size ben mal vereyim, göndereyim. Siz dünyalık açısından biraz daha rahat yaşarsınız, sıkıntı çekmezsiniz. Ama peygamber hanımı olma, ümmetin anneleri olma şerefinden de mahrum kalırsınız. Ecrinizin katlanmasından mahrum kalırsınız. Tabii sabredip Peygamberimizin hanımları sabrederlerse, Allah'tan korkarlarsa, müttaki olurlarsa ecirleri kat kat verilecek. Bunu buyuruyor Cenab-ı Hak. Ama bir hata yaparlarsa cezası da kat kat olacak. Böyle kritik bir noktada, böyle noktada olan insanlar vardır. Dolayısıyla sabretmeyi tercih etmişler. Peygamber ailesinin evlerinde günlerce sıcak yemek pişmediği olurdu. O günlerde sadece hurma yiyip su içerek yaşarlardı. Sahabilerin birçoğunun durumu da özellikle Medine'de İslam'ın ilk yıllarında bundan farklı değildi. Şu kadar var ki gerek ensar gerekse muhacirlerden olsun bütün Müslümanlar birbirlerine son derece yardımcı olmakta ve ellerinde bulunan her şeyi paylaşmaktaydılar. Hatta o dönemdeki bu paylaşım ve yardımlaşma örneğinin bir benzerini tarihin kaydetmediği, herkesin kabul ettiği bir gerçek. Yani öylesine bir ensar muhacir kardeşliği ve yardımlaşması var ki bunun bir benzerini tarih asla kaydetmemiştir. İşte Peygamber Efendimiz de aynı şartlarda hayatını sürdürmüş, güç yetirmesi mümkün olduğu halde içinde yaşadığı toplumdan farklı, seçkin bir hayat yaşamayı aklından geçirmemişti. Böylece toplumu yöneten ve onları idare edenlerin nasıl olması gerektiğini de eşsiz örneğini sergilemişti. Demek ki idareci olan, milletvekili olan, bakan olan insanların bunu düşünmesi lazım. Böyle olunca halktan farklı bir hayat yaşama, çok daha lüks içinde yaşama gibi bir durumdan sakınmaları gerekiyor. Çünkü Peygamber Efendimiz öyle yapmış, halkla aynı seviyede yaşamış, onun sünneti o. Böyle olursa, bu sünnet tatbik edilirse insanlar daha çok işler yapabilirler. Halkın takdirini kazanır, gönlünde yer kazanır, gönlüne taht kurar. Hem sevilir hem hizmet edebilir. Hem dünyasına hem ahiretine büyük faydalar sağlayabilir. Hadisten öğrendiklerimiz, bir Peygamber Efendimiz hayatı boyunca içinde yaşadığı toplumun bir ferdi olarak herkesin yaşadığı şartlarda hayatını sürdürmeyi tercih etmiştir. İki, Peygamber ailesinin nasıl bir hayat sürdüğü herkesin bilgisi dahilindedir. Yani yemeleri, içmeleri, sadelikleri. Üç, Peygamber ailesinin ev halini bilmek birçok şer'i hükmün kaynağını teşkil etmesi açısından önemli görülmüştür. Orada yaşananlara bakarak hüküm vermek açısından. 4. Toplumu yönetenler yönettikleri halkın hayat standartları üstünde bir yaşayış tarzına özlem duymamalıdır. Ama bakıyorsun çoğu insan işte maaş çok diye, geliri fazla diye böyle şeylere koşuyor maalesef. Öyle olunca da hem dine hem dünyaya zarar vermiş oluyor. Onun için bu duyguları devamlı aşılamak gerekiyor. 5. Başkalarına örnek olacak ve topluma yol gösterecekse bir yöneticinin veya örnek alınabilecek kimselerin ev hallerinin ve geçim şartlarının bilinmesinde bir sakınca yoktur. Yani Peygamber Efendimizin hanımına, annemize ev hayatıyla ilgili özel sorular sormaya ne gerek vardı? İşte insanın yemeği, içmesi, sofrasıyla niye ilgileniyoruz gibi soru akla gelebilir.
Önemli şahsiyetlerin yaptığı işler diğerlerine örnek olsun diye bunları sormak, açıklamak güzeldir, anlamlıdır.